Akgün'e mi dedim?
O kadar seri sallıyor ki kız, kime demişim? Kim uyuşturucu kullanıyor ki bizim çevremizde?
Seni pislik, yok olacaksın.
Ya <laughs> kudur Akgün Kavarna.
Yok olacaksın Elif.
Kudur. Mesela bak şimdi aklıma geldi. Şimdi bak fazla konuşma bence o uyuşturucu konusuyla. Çünkü mesela kan tahliline gidelim mi bir? İkimiz bir gidelim mi kan tahliline? Çünkü senin sevgilin olan konuşmalarda bazı görsel detaylar gördüm. İstersen ikimiz kan tahliline gidelim. Çok istiyorum. Lütfen benimle kan tahliline gel. Çünkü ben yıllarca senin herhangi bir şey kullanmadığını sandım. Ama anladım ki kullanıyormuşsun abi. Ben o kadar salak bir insanım. Sanıyorum ki çocuk yorgunluktan gözleri böyle. Sana yetmiyor sana. Kız yetmiyor kız. Kime zaman yetecek? Elif'e 2 gün yetse video çekse Elif oradan, anladın mı? Şey yapsa. Oradan benden prim kassa. Allah Allah ya. Çok komiksiniz. Ailece komiksiniz de sen ayrıca şeysin. Bir dakika. Bir dakika bir şey oldu. Onu nasıl yapılır bilmiyorum. Nasıl yapacağım? Buraya bir şey yazmam lazım da.
Video mu çekeceksiniz?
Bilmiyorum. Evet. Gel gel. Ne saçma sapan. Ajansa saçma sapan. Bu ne, niye arkaya döndü kamera? O kadar komik bir şey oldu ki koşarak Ömer geliyor diyor ki senin hakkında diyor hayvan. <laughs> Ama arkadaşlarımsınız. Ben kimse demedim be manyak. Oğlum burada merak etmeyin tam güç duruyoruz. Biz benim kalbim ki benim kalbim minnoş minnoş. Ben kimseye dövemem. Sen kendine bak. Sen kendi karakterinle konuş. Sesim yok lan, stresten sesim gitti sesim. <laughs> Ay ay çok komiksiniz ya. Umarım bu o kadar gerçekten saçma bir ortam var ki. Saat bakın kaç olmuş, hala burası açık. Öyle bir ortam var. Yani bunu anlayın yani. Sesim arkadaşlar, sesim stresten böyle oldu.